Hepinize merhabalar. Dileğin Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte asma yaprağı saracağım. Bu reklam değildir. Bu sabah çocukları okula bıraktıktan sonra bakkaldan kendim aldım. Tuzlu suda olduğu için birkaç sefer yıkayıp nasıl kullanacağımı sizlerle de paylaşmak istedim. Bu markadan ben de ilk defa alıyorum. Sera'nın güzel olur diye düşündüm. İçerisinden yeteri kadar alacağım. Mümkün olduğu kadar dağıtmadan, yırtmadan. dört yüz seksen gram diye gösteriyor gramajını. Gördüğünüz gibi bir dizisinde bu kadar var. Evet, ben hepsini kullanacağım. Anca yeter. Şimdi çok soğuk değil, sıcak da değil, ılık suda birkaç kez durulayacağım. İlk tuzlu suyu gidene kadar, sonra yapana kadar bekleteceğim. İnşallah görüyorsunuzdur. Suyun rengi de değişti. Burada daha iyi gözüküyor. Ve bunu birkaç sefer tekrarlayacağım. Yapraklar güzel, taze. İnşallah pişmesi de güzeldir. Gördüğünüz gibi hemen kopuyorlar. Evet, suyumuz gittikçe berraklaşıyor.
Yapraklarımı hazırlayana kadar, pişirene kadar bu şekilde suda bırakacağım. Üzerine bir ağırlık da koyabilirsiniz. Ben tabak koyacağım. Daha iyi tuzunu salması için ve kenarda beklemeye bırakacağım. Evet. Yapraklarım yaklaşık bir buçuk saattir suyun içinde. Şimdi onları alacağım. Tencereme koyup kaynar suda üç dakika beş dakika kaynatacağım. Bu kadar su koyup kaynatmaya bırakacağım. Yapraklarım haşlanırken hemen soğanlarımı keseceğim. Soğanlarım gördüğünüz gibi beş tane küçük olduğu için beş tane soğan, iki su bardağı pirincimi yıkadım, süzdürüyorum şu anda. iki yüz gram kıymam var. bir yemek kaşığı rama yağım var. bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçam var. bir çay bardağı sıvı yağım var. Ve arzuya göre baharatlarım var. bir buçuk tatlı kaşığı tuzum. Salamuram tuzlu olduğu için bir buçuk kaşıkta karar verdim. bir tatlı kaşığı yedi türlü baharatım var. bir yemek kaşığı kuru nanem var. Ve bir çay kaşığı da kimyonum var. Bu şekilde şimdi ilk başta soğanlarımı yemeklik doğrayacağım. Küçük küçük. Sizlere de fikir olsun istedim. Belki benim gibi dışarıdan alanlar olur. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. üç dakika böyle kaynatacağım. Tam kaynarken üç dakika kaynadım, yeterli olacak. Yapraklarım kaynarken ben de şimdi soğanlarımı doğradım ve karıştıracağım. Harcımın içini hazırlıyorum artık yavaş yavaş. İlk olarak soğanımı koyuyorum. Sıralaması hiç önemli değil zaten. Hepsini karıştıracağız. Üzerine iki su bardağı pirincimi yıkadım, süzdürdüm. Nişastası gidene kadar, berrak suyu gelene kadar. Ben sıcak suyla yıkıyorum. Çok sıcak değil, ılık. iki yüz gram olan kıymamı da ilave ediyorum.
Salçalarım. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası. Üzerine bir yemek kaşığı rama yağımı koyuyorum. Çok güzel kıvamlı bir iç oluyor. Ben öyle yapıyorum. Annemden öyle gördüm. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı da gezdiriyorum. Ve baharatlarımı saymıştım. Onları da ilave ediyorum. Hepsini güzelce karıştıracağım. Kaşığın tersiyle yapıyorum. Tüm aroma birbirine geçsin diye. Evet, gördüğünüz gibi harcım neredeyse oldu. Çok da güzel oldu. Müthiş koktu. Şu ana kadar yaprakta hiç yırtılma bir şey olmadı. Beğendim. İnşallah tadı da güzeldir. Evet, bu şekilde soğusun. Yapraklarımızın damarları dışa doğru olacak. Yani içine gelecek. Üstü onlar olacak. Şimdi içlerimizden koyuyorum. Porsiyon porsiyon ayarlıyorum. İsteyen tabii ki elinde de sarar. İsteyen tabakta sarar, tahtada sarar. Nasıl istiyorsanız, nasıl rahat ediyorsanız. Poşetin üstünde saran da var ama poşetle uğraşana kadar bence bu daha pratik. Tabii herkes kendisi bilir. Bir yaprağını alıp üzerine bırakıyorum. Aynı şekilde diğer yaprağını alıp biraz sıkı sararaktan devam ederken şu bir kulağını alıp içine ve diğerini de alıyorum ve devam. Bu şekilde sarmalarımız oluyor. Küçükleri hemen kenarından kıvırıyorum ve öyle sarıyorum. Ben yaprak sarmasını biraz sıkı sarmayı seviyorum. Yerken de daha güzel oluyor. Kara lahanadan biraz daha bol sarıyorum.
Evet, bu şekilde devam ediyorum. Ben sarmamı sardım. Yarım tencere kadar sarmam çıktı. Şimdi pişirmeye sizlerle birlikte koyacağım. Üzerine hafif hazır marketten aldığım nar ekşisi gezdiriyorum. Çok değil, göz kararı. Ardından sıvı yağ parlaklık vermesi için yine göz kararı. Fazla değil çünkü içinde de var. Nar ekşisi istemeyenler limon da koyabilir. Ben bugün bir farklılık olsun nar ekşisi koymak istedim. Burada suyum var. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz koydum. Ve şimdi yeteri kadar üzerine ekleyeceğim. Aynı hizada olunca yeterlidir. Bu kadar. Ve ocağıma alacağım. Evet, benim dolma taşım var. Onu da içerisine bırakıyorum. Ve kaynamasını bekleyeceğim. Beni buraya kadar takip ettiyseniz, izlediyseniz lütfen yorum yazmayı, bir beğeni atmayı, arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sarmalarım pişti. Çok güzel oldular. Salamura olduğu halde çok leziz oldular. Ben de baktım. Hemen sizlerle şöyle içini de göstermek istiyorum. İçimiz de harika. Yapraklarımız da aynı şekilde. Ne diyorum? Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.